Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Perşembe güncelleme günü hocam. Heyecanla geldik, heyecanla oturduk. Ayrıyeten çok fena bir yağmur var Kahramanmaraş'ta. Berbat bir sel götürüyor yolları diyebilirim. Yani ofise gelene kadar arkadaşlar dağları açtım, denizleri açtım, karşınıza geldim erkek gibi. Güncellemeyle karşınızdayım. Bakalım güncellemede bizlere neler neler vermiş. Birkaç tane dedikodu duydum oyunla ilgili, bakacağız doğru mu yanlış mı? Siz de videoyu beğenip kanala abone olup bildirim açarsanız mük olur hocam. İndir diyelim. Oyun dışı bir güncelleme vardı. Onu yaptık geldik. Bu da oyun içinde güncelleme. Sizle beraber girerim, güncellemeleri yaparım. Sizle beraber oyuna ilk defa girerim ki ilk izleyim değil lan. İzlenimlerimi göstermiş olurum. Bu ne lan? Oha. Oha. 8 kulüpten big time mı?
8 puan fark var Sinan abi.
Vay babaannesini. Gavi var, Coman var, Lautaro var, Dybala var, Ben Yedder var, Tomiyasu var, Leo var ve Rashford var. Bunlar hepsi aynı anda geldi mi? Gerçekten. Video oynat demeyeceğim. Video uzun sürecek hocam. Şöyle diyelim. Ve buradan 50 MyClub'ımızı aldık. Özel giriş bonusunu aldık. Tigre Soğan mı? Oha, Meksika Ligi'nden. Niye bize yönetici hediye geldi ki Meksika Ligi'nden? Abi de Pumas. O da güzel. Bunları nereden biliyorsun diye sormayın. Ben 6 sene üniversite okudum. Bu da demek oluyor ki bir dönem iddiaya bulaşmışızdır. Hocam neyse, kimseye tavsiye etmiyorum. Kumarın her türlüsü yanlıştır. Kumar oynayıp da zengin olanı göremezsiniz.
Sadece kumarı oynatan kazanır Kılıç. Sadece kumarı oynatan.
Herkes der kazandık ama kimse kaybeder bir şey kazanamaz. Kazansa bile paranın çokluğu önemli değil, bereket önemlidir arkadaşlar. O yüzden siz de harama girmeyin arkadaşlar. Hiç gerek yok. Helalden olan zaten bize yeter ve şükredip devam edelim. Şimdi ok diyelim abi. Yine bir tane daha gelmiş yöneticiden hediye. İnşallah konuşurum bugün. Şöyle geldik hocam, haberlerimiz var mı güncellemeyle ilgili? Şeyde uygulamada bir dizi şey değiştirildi diyor. Sorun düzeltildi diyor. Global iyileştirmeler yapmış. Belli cihazlarda hata yaşanmasını önlemek için bazı oyun verilerinde değişiklikler yapılmış. O Championship Open. İhlal mi yapmışlar lan? Hile mi yapmışlar? Ne oldu? Kullanım şartları gereği bu eylemlerde bulunan kullanıcılar eFootball Championship Open 2023 falan filan katılımları engellenmiş. Bazıları kullanım şartlarını geçmiş. Hile de yapmış olabilirler. Günahlarını almak istemiyorum ama Allah'larından bulsunlar hocam. Beni ilgilendirmez. Mesajlara tıklayalım. Oh oh oh. Bir sürü de anlaşma vermiş bedavadan. Buralardan tek atmamız yok mu? Meksika Ligi'nden ben kime tek atacağım abi? He? Neyse şimdi şöyle bakalım. Bunlar ödüllerimiz, ödüllerimizi toplayalım. Aldık baba. Geri diyelim. Sözleşmeye girelim. Bugün çok işimiz var sözleşmede diyebiliriz. Özel oyuncu listesinde Gavi karşımıza çıkıyor direkt. Barcelona Epic. 50 top sınırı gelmiş. Peki kim gelmiş? Gavi gelmiş Big Time olarak. Onun üzerine de Rashford gelmiş Big Time olarak. Onun üzerine de Coman gelmiş Big Time olarak bu sefer. Leao gelmiş Big Time olarak. Inter'den hocam kim gelmiş? Lautaro Martinez gelmiş. O da yine Big Time. Arsenal'dan Tomiyasu gelmiş. Diğerleri olabilir. Dybala. Onun üzerinden Monaco'dan da hocam Ben Yedder gelmiş. Ve burada hocam kim gelmiş? Gignac gelmiş. Gorreiran gibi bir oyuncu. Hocam Salvio da gelmiş. Sosa da gelmiş. Salvio buraya mı geçmiş ya? Üzerine de haftanın oyuncuları gelmiş. Yine Mbappe erkeğim. Mbappe gelmezse olmaz. Burada Antony dikkat çekici olarak gelmiş. Bunlar hepsini hocam kontrol edeceğiz. Çoğundan top açılımı yapmak da istiyorum arkadaşlar. O zaman şu Big Time'ların genel özelliklerine bir bakalım. Bu Big Time'lar ne işe yarıyor? Fullenmiş hallerine bir bakalım. Öyle değerlendirelim. Ne yapalım? eFootball Hub uygulamasına geçelim. Oynat bakalım. Böyle bir reklam geldi arkadaşlar. Bunu geçmek istemedim. Diyor ki oyundaki en iyi stoper diyor Tomiyasu diyor. Daha sonra Tomiyasu mudur diyor. 103 diyor. Öyle mi kandırıyorlar milleti? Allah aşkına. Öyle mi kandırıyorsunuz? Hocam ulan burada da sağ bek zaten. Neyse konumuz bu değil. Şu Big Time'lara bir bakalım. Ulan Big Time paketi de gelmediydi. Bu ne ya? Saçma oğlum. Konami ne yaptığını mı şaşırıyorsun ya? Allah aşkına. Leao'dan başlayalım dayı. Bunu 100'e çektik. En üst seviye dedik. Bu dayım sol kanat oluyor. 100 oluyor. Ve bu adam sol açıkta 102 oluyormuş abi. Leao sol açıkta 102 oluyormuş. Bak çok garip. Onun üzerine hız hızlanma 95'e 95. Yani insanüstü bir hızlanmadan bahsediyoruz ama biz 2021'de 99'larda gördük kral. Denge 90. En dikkat çekici olarak top sürme 94. Sadece top sürmesi ve dengesi, hızını saymıyorum. 90 üstünde olan bir oyuncu nasıl 102 olabiliyor kral? Konami'cim bana bunu anlatır mısın? Bitiriciliğe bakalım hocam. 85 bitiriciliği var. Onun üzerine duran top zaten yok. Kafa zaten yok. Falso da 81. Şöyle baktığımızda paslarda 82. Top kontrolü 88. Ofansif farkındalık 84. Şimdi bu adamın hocam özelliksel olarak topa basarak dönüşü var. Dikkat çekicileri okuyacağım. Uzak mesafeden plase atabiliyormuş. Bu bir tık güzel. Yani bunu çıkardığınızda sol açı oynattığınızda plase denersiniz. Onun üzerine de süper yedek özelliği varmış. İkinci yarı alınırsa iş yapabilir. Hızından dolayı iş yapabilir. Daha mantıklı. Yerine orta özelliği yok zaten. Orta özelliği olmayan bir oyuncu. Zayıf ayak yeteneği 3'müş ama kullanımı ortaymış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani Leao alınır mı? Alınabilir. Oynatılabilir. Sırf Leao için de para yatırmanızı ben mantıklı bulmuyorum. Gene de siz bilirsiniz. Alanlara da helal olsun. Büyük ihtimalle Leao'yu çıkaranlar diyecek ki oyunun en iyi sol kanadı Leao'dur. Boş yapma RK gibi yorumlar gelecek. Çünkü ben bu hayatta tek ikonun Morientes olan kişilerin de Morientes'in oyunun en iyi ikonu olduğunu, en iyi forvet olduğunu söylediklerini dahi duydum. O yüzden insanlara kanmayın. İnsanlar çıkardıklarını överler tabii. Kendinde olan överler baba. Mesela Ben Yedder bana çıksa Ben Yedder büyüktür Rummenigge Diyecek kadar da aptal değilim. Kendinize gelin siz de. Hemen gaza gelmeyin. Ben Yedder çıkaranlar. Ben Yedder içinde top açmayın abi ya. Şuna Michael abi yatırmayın. Gerçekten güzel özelliği yok. Hız 79, hızlanma 94. Leo için açılır. Hadi açılabilir. Ama Ben Yedder için de açmayın ya. Ben Yedder için top açan da vurduruyordur diyeceğim. Ayıp olacak yani, zengin abilerim var. Ya ama saçmalamayın oğlum. Ben Yedder'e de top açılmaz ya. Yani kanka standart bir Haaland daha iyi bu adamdan. Gözünü severim ha. Boş verin oğlum, boş verin. Ben Yedder'e para yatıranlara da inşallah son toplar çıkar da kanser olurlar. 5000 Minecraft'ları gider.
Bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Onun üzerine Tomiyasu, bu adamın büyük ihtimalle ya amcası ya dayısı Konami'nin şirketinde çalışıyor arkadaşlar. Başka açıklaması yok. 98'lik bir sağ bek ve stoperde bu adam 100 oluyor arkadaşlar. Dile kolay. Bu adamın arkadaşlar en tatlı özelliği, en dikkat çekici özelliği savunmacı bek bu adam. İki ayağını da kullanabiliyor. Bu çok güzel. Ben Yedder'den daha mantıklı bu Japon. Ben Yedder'den daha mantıklı. Bu alınabilir. Çünkü bu adam savunmacı bek. Savunmacı bekte, sağ bekte özellikle çok fazla bulunabilen bir şey değil. Defansif katılımı, ikili mücadelesi güzel. Yani çok daha defansif bir oyuncu. Sol bekte de oynuyor adam. Stoperde de oynuyor. Yani çok güzel bir joker oyuncu olarak olabilir. Boyu da 1.88 olduğu için de stoperde de sırıtmaz. Hız iyi. 91'lik bir hız. Dayanıklılığı da 94. Gayet güzel. Kafa vuruşu 79. Belki kafaya biraz basılır. Eğer orta açarken kornerde stoperi çağırıyorsanız. Ama onun dışında bir problem görmüyorum. Bu alınabilir bir oyuncu. Japon olsa bile aklıma ne geldi? Sizin de aklınıza o geldi değil mi? 102 Rashford.
Seni gözüm bir yerlerden ısırıyor. Tanışıyor muyuz? Bir bakalım.
Şöyle baktığımızda fullleyelim abi en üst seviye. Bu dayım 98'e kadar çıkıyor. Aslında 99'a kadar çıkıyor bir özel şey, düzgün fulleme şey varsa. Pastan top sürmeye mi eklesek? Nasıl ekliyoruz ki buna? Hocam neyse. Çıkarmadığımız oyuncu ne hesabını yapacağız? 99 olabiliyor. Hız, hızlanma, şut gücü. Oha, 99 hızlanması var dayımın. Şut gücü de 91'miş bak. Bitiricilik de 87. Rashford'u ben seviyorum abi. Yani 2021'den gelen bir alışkanlık. Neden oynatılmasın? Ama şu özellikler 99 bir oyuncuya göre değil. Yani böyle bir santrforun var. Sen bu adamı santrfor olarak getirmişsin. Ofansif farkındalığı 88 olamaz diye düşünüyorum Konami. Genel olarak onun dışında bir problem yok. Rashford'u zaten biliyoruz. Şey var mı çapraz bacak dönüşü? Bilek hareketi, kafa, ölü yaprak vuruşu, uzun mesafe çekme, kurnazlık, topa basarak dönüş. Yok, çapraz bacak vardı bir. Topa böyle yapıyordu. Hatırlarsınız. Hocam alınabilir mi? Eliniz değdiyse aldıysanız oynatırsınız abi. Coman'a geldik hocam. Coman zaten benim en çok oynatmayı sevdiğim oyunculardan biri. Normal şartlarda. Ama bu dayımın hızı 98, hızlanması 99. Sizce ne kadar mantıklı? Sizce iş yapar mı? Yani şöyle baktığımda bu adamın, ben Coman'ın hızını seviyorum. Şu özelliklerine bir bakalım abi. Yerini orta var mı? Yerini orta Yok işte, yerine orta yok dayımın. İyi güzel, yerine ortası olsa sağ kanatta ya da sağ açıkta oynatırsınız. Gerçi kanatlara 97 oynuyor. Bu Coman biraz daha ofansif bir oyuncu arkadaşlar. Yani solda oynatmak daha mantıklı. Top sürmesi 97. Bundan biraz ofansif farkında da verilebilir. Onun dışında Falsos da 81. Leao'ya hemen hemen aynı diyebiliriz. Zayıf ayak kullanımı, zayıf ayak yeteneği de orta. Yani aldıysanız sol açıkta daha mantıklı. Çünkü sağ tarafta bu adamın yerine ortası yok. Şöyle baktığımızda Dybala reisim. Ben Dybala'yı oyuncu olarak çok seviyorum. Yüzlük bir kartla gelmiş. Abi niye orta saha özelliklerini full getiriyorlar bu adamın ya? Abi bu adamı gizli forvet getirmişsin. Sen bu adamı şey gibi, Pedri gibi yapmışsın. Çok saçma. Top sürme, top kontrolü, sıkı top tutma, tamam. Top ayağında güzel tutuyor. Dengeli bir adam. Hız çok hızlı değil. Hızlanması fena değil. Sağ açıkta da oynayabiliyor. Santrfor'da da. OS'de de oynayabiliyor. Gizli forvette de oynayabiliyor. İleri hattın her bölgesinde kısmen de olsa oynayabiliyor diyebiliriz. İş yapar mı abi? Yapar. Uzak mesafe plasesi var. Ben plaselerini seviyorum Dybala'nın. Yani Dybala fanları vardır büyük ihtimalle. Onlar top açabilir Dybala için. Onun dışında aman babam falan diyemem. Lautaro Martinez'i merak ediyorum. Oğlum bunu getireceğiz. Lukaku'yu getirin. Hocam Lautaro Martinez'e geldiğimizde 97'lik bir özelliği var. 97 niye 97 oluyor? Çünkü bu hala 70. Dayım 100'e çıkıyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda hız 90, hızlanma 95, güzel hızlı gelmiş. Fırsatçı golcü olarak gelmiş. Biticilik 91, denge 90, ofansif hakkında 94 diyor. Burada falsosu da fena değil. Onun dışında da uzak mesafeden şut da çekebiliyor. Dalan şutu da var abi. Marsilya dönüşü de yapabiliyormuş. Kafa özelliği de varmış. Peki kafası kaçmış? 80'miş. Yani 1.74 bir adamın 80 kafa vuruşunu topladığımızda pek de bir cacık etmiyor gibi ama yine de siz daha iyi bilirsiniz. Bugün en ballandırılan oyuncu bu. Geldik 99 sol kanat olarak gelmiş arkadaşlar. Bu adam orta sahaydı. Bunun yerine Pedri gelse sol kanat kartı net alırdım. Çünkü Pedri iki ayağını da çok iyi kullanıyor. Ha, bu da kullanıyor ama Pedri daha ofansif. Bir tık daha iyi bana göre bence. Yani sol tarafta oynayabiliyor hocam. Top kontrolü iyi. Yine bunun sıkı top tutması iyi. Alçaktan pası iyi. Hızlanma 91, denge 92. Onun dışında şöyle baktığımızda dış plasesi var. Yerine ortası var. Ayak çalım ve dönüş. Yerine ortası var. Zayıf ayak kullanımı yani yeteneği çok olmasa da dayım zorluyormuş. Ufak ufak kullanıyormuş. Sol kanat aldığınızda ortada açabilir. Orta sahada 95 oluyor. Değişik. Orta saha bir oyuncu orta sahada 95 oluyor. Yani genel olarak baktığımızda arkadaşlar şurada en mantıklıları böyle. Yani benim için tamam Japon ama Tomiyasu yani amacı doğrultusunda en mantıklısı. Çünkü nadir bulunan bir oyuncu özelliği var. Onun dışında Leo bir tık yani iş yapabilir. Onun dışında Rashford'u da severlere alabilir. Diğerleri bana göre değil. Çünkü diğerleri sanat kartları da iyi. Beni çok mu cezbetti o dediklerimde? Tabii ki de çok da fazla cezbetmedi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bu hafta gelen potlara da bakalım arkadaşlar. Buradan bakacağım. Direkt çok fazla girmeyeceğim. Cabella onun üzerine Nacho da gelmiş 92'lik sağ kanat, o da çok fazla tercihim değil. Inaki Williams gelmiş. Inaki Williams çok hızlı bir oyuncu. Bildiğiniz gibi Inaki Williams'ı aldığımızda arkadaşlar 100 yaptığımızda 92 hız, 92 hızlanma oluyor. Hızını severler kullanabilir. Onun dışında bir şey diyemeyeceğim. Bu dayım kimmiş abi? Solanke ve üzerine Pellegrini de gelmiş 94'lük GF olarak. Mbappe'nin fırsatçı golcü kartı gelmiş 97'lik bir Mbappe. Takım içinde bu da tekrar 100'e çıkıyor bu Mbappe'de. Yani şu Mbappe'yi çıkarın. Boş verin Ben Yedder'i, boş verin Rashford'u diyebilirim. Ve adam sol açıkta sağ açıkta da 101 olabiliyor hocam. Erkek gibi erkek. Onun üzerine hocam Gregorio. Tanımıyorum. O üzerinde hocam Watkins gelmiş. Ve hocam Watkins'ten sonra da 90'lık bir sağ bek, hücumcu bek Sanchez gelmiş. Antony burada hemen dikkatimi çeken oyuncu oldu. Sağ kanat hız hızlanması bir nebze diğerlerinden güzel. Ve hocam bu adamın yerine ortası varsa Antony burada çıkarılır hocam. Bakalım yerine ortası var. Sağ ayaklı kanatta da oynar, sağ açıkta da oynar. Harbi hocam bu adam oynar. Hatta bu adam sağ açıkta 98'e kadar çıkıyormuş. Zayıf ayak kullanımı 0 diyor. İlk defa bu kadar diğer ayağına küsmüş bir oyuncu gördüm. Doğru, adam topun üstünde dönerken bile de tek ayağını kullanıyor. Sol ayağını sadece baston olarak kullanıyor. İşte bak bu alınabilir. Bu mantıklı çünkü sağdan direkt orta açanlar, orta kafa gol yapanlar için mantıklı bir tercih olabilir. Hızlı da bir oyuncu. Hocam yüksekten pası da 80. Bitiriciliği de güzel. Tamam. Nice diyoruz ve geldik zurnanın zort dediği yere. Önce şuradaki hediyelerimizi açacağız hocam. Bu Tigres'ten bu masa bakmama gerek yok ya. Bu Tigres nasıl okunuyor? Tigres diye mi okunuyor? Tigres mı ne? Normalde bunlar Tiger diyor ama Tiger. Bunlar hatta taraftar topluluğu da Tiger ama Tigres
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
deyince okunuşunu bilmiyorum. Hocam Meksikacam da yok. Meksikaca diye bir dil var mı? Onu da bilmiyorum. Bedava da açtım sadece. Bunu kontrol etmek istemiyorum kanka ya. Meksika Ligi de yani bir zahmet gelmesin kanka ya. Meksika Ligi ne alaka? Üzerine hocam bir de top mu açacağız lan buna? Böyle bedava. Ha Pumas. Bari Salvio'ya gelsin oğlum ya. En azından bildiğimiz adam, güvenilir adam, sonuçta kadroya koyacağız. İnsanlar içine sokacağız ya. Hocam 8 numaraları geldi. Mary Tao. Peki, peki. Hiçbir işimiz olmaz. Şurada hocam ben şey açmak istiyorum. Antony gelirse bırakırım. Antony istiyorum. Sadece burada Antony. Antony denemek de istiyorum açıkçası. Ortaları nasıl? Sevdiğim bir oyuncu. Sağlam orta açıyorsa neden olmasın? 4 yıldız geldi. Aslında benim bu bölgede ona ihtiyacım yok da. Hocam Gregorio geldi. Peki. Şöyle hocam Antony'yi açalım. Gelsin. Antony gelsin, başka bir şeye gerek yok. Bedava adam açtık. Şimdi parayla bir tek atmamız var mı? He? Yani ben... Oho kanka. 4 yıldız gönderin, gözünü seveyim ya. Sanchez geldi hocam. 90'lık. 10 üzerine arkadaşlar. 2 tane top kalmış. Bu ikisini daha açalım. Epiklere gideceğiz. Şöyle atla diyelim abi. Kim geldi? Enciso mu? Ben bu adamı aşağıda bile görmedim ki. Yani içeride bile görmedim ben bu adamı. Bu adam neredeydi acaba? Inaki Williams gelmiş. Denenebilir. Tamam, teşekkür ederim. Burada kim için top açılabilir? Şöyle bakarsak abi. Leo için belki top açarız. Tomiyasu. Hepsinden birer tane bir açasım var ya. Şöyle birer tane başlayalım mı?
Hepsinden birer tur açacağım hocam. Bakalım. Yok, gelmedi. Kim geldi? William Carvalho geldi. Bir daha yanında oyuncular da gelmiş. Paketli ama onlara gerek yok. Şimdi hocam buna tıklayalım. Tamam, burada da gelmedi hocam. Hakkımızı kaybettik. Lisandro Martinez geldi burada da. Buraya geldik. Bayern Münih dedik abi. Coman tıkladık. Yok. Atla dedik abi. Tapsoba ve üzerine hocam Coman'dan Milan'a geçtik. Bir tane bunu açacağım abi. Ulan hiçbirinde tek atamadık ya. Sabahtan beri açıyoruz. Dest gelmiş ya. Dest yakışır mı baba? O üzerine de hocam Lautaro Martinez'e gidelim. Buna tek atmak ne kadar mantıklı. Buna da atamadık. Burada da yine babayı aldık diyebiliriz. Şimdi hocam Tomiyasu'ya geldik. Tomiyasu için de top açılımı yapalım. Ula Tomiyasu gelsene. Allah aşkına hepsinden açıyorum ya. Hocam bir de Dybala. Dybala gelse de olur abi. Bir tane tek atalım ya. Yok, yine tek atamadık abi. Atla dedik. Bundan da gelmedi. Monaco'ya geldik. Ben Yedder. Yok, Ben Yedder'e de tek atamadık abi. Şimdi kalan 5 topu nereden açayım? Şimdi abi burada Tomiyasu açılabilir aslında. Lautaro Martinez yok. Leao'yu bir tık beni Leao heyecanlandıran biri. Rashford da belki olabilir açıkçası. Hani Leao mu Rashford mu? Bir Rashford'dan açayım, bir Leao'dan açayım ya. Yani Rashford'un da hatırı var diye açıyorum gerçekten. Başka hiçbir sebebi yok. Hani çok da bir numarası yok benim gözümde. Wood gelmiş hocam. Şöyle 100 diyelim, bir tane daha açtık abi. Yok, buradan da gelmedi. Şimdi gidelim Leao'yu açalım. Şöyle yaptık abi. Geldik. Leao. Bari bu gelsin hocam. Haydi. Bir tane epic çıkaramadım ya. O kadar hepsinden de açtık aslında da. Yani düşük bütçede biz biraz şeyiz. Şanssızız. Tamam, atla dedik. Son topumuzda açıyoruz abi. 100 dedik. Haydi bakalım. Yok, gelmedi. Elimiz boş döndük. Bütün parayı bitirdik. Bütün paketlerden açtık. Açılır mı açılmaz mı onlardan bahsettim. Tabii ki tercih size kalmış. Ben de para bok gibi diyorsan istediğin topu aç kardeşim. Bana ne, beni bile izleme yani. Ya da aç gel sonra beni izle. Ya da açmadan önce beni izle. O fark etmez. Yani o sıralamanın önemi yok. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.